Türkiye'deki süs taşlarıyla alakalı yaptığımız çalışmaları, yani sosyal medyada iki buçuk senedir bunlarla ilgili videolar yayınlıyoruz. Ülkemizde gerçekten taşlarla ilgili çok güzel bir akım başlattık. Bunu zaten görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Ve bunun da meyvelerini görmeye başladık. Şu anda kameramda gördüğünüz taşlarınız ülkemizin dört bir köşesinden toplanmış krizopraz, mor jadeit, yeşil jadeit, kaplan gözü, denteritli ağıt, çubuk ağıtı, kalsedon ve bunlar gibi daha onlarca taş burada işlenip bir sanat eserine dönüştürüldü. Ve bunu yapan Mehmet Deniz kardeşime buradan selam gönderiyorum, tebrik ediyorum. Bizler sorumlu bir kanal olarak sizlerin yaptığı bu çalışmaları gerek sizlere gerek dünyaya ilan etmek zorundayız. Bunu kendimize bir borç olarak görüyoruz. Yapılan emek çok güzel. İnşallah emeklerinizin karşılığınızı alırsınız. Ben sevgili Mehmet Deniz kardeşimden bu taşları gücüm dahilinde satın aldım. Şimdi bu taşların ne olduğunu merak eden arkadaşlar varsa ben şimdi bunları sizlere ne olduğunu güzel bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Bu gördüğünüz taşlar birer tablet tesbih değerli arkadaşlar. Bakın bu harika bir denteritli ağıt. Denteritli akik de diyebilirsiniz buna. Burada kardeşlerimiz bunu işlemişler. Şu taşın şurasına parmağınızı koyuyorsunuz. Bunu bu şekilde böyle çeviriyorsunuz arkadaşlar. Bu taşın ismi tablet tesbih. Evet. Belki daha önce gördünüz. Belki de ilk defa görüyorsunuz. Tablet tesbih. Bu videomdaki yayın, yayın amacım, yani bu videomu çekmem amacım tamamen sizlerin amatörce yaptığınız fikirlerinizi destekleyip sizlerin reklamını yapmaktır değerli arkadaşlar. Bunda kesinlikle herhangi bir e, kar amacım yoktur. Bu benim görevimdir. Sizlere bir faydam olabilirse ne mutlu bana. Ben emek veren insanları her zaman destekleyeceğim arkadaşlar. Emek veren insanları, bir şeyler yapan arkadaşlarımızı her zaman elimden geldiği kadar destekleyeceğim. Bakın görüyorsunuz burada harika taşlar var. Sizlere bunların örneklerini, bakın denteritli ağıt mükemmel. İşte bunların hepsi tablet tesbih. Bunu e, elinize alıp çevirebilirsiniz. Burada her insana hitap edecek taş var. Bu taşları ister tablet tesbih olarak elinizde çevirirsiniz bu şekilde.
İsterseniz bunları çantanızda, avucunuzda, cebinizde taşırsınız. Ve bu taşların gerçekten de insana çok büyük faydaları var. Bak mesela burada hemen bir kan taşı var. Kan taşından yapılmış bir e, tablet tesbih. Ondan sonra bakalım. Çok güzel taşlar var burada. Çok harika taşlar var. Bakın mesela burada çok müthiş bir kalsedon var. Çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Bu taşlardan mutlaka e, şu anda sezon açıldığı zaman turistik yerlerde olsun, turistlere olsun, e, ticaret olarak bunu satabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü çok pahalı değil bunlar. Bunları herkes alır çünkü fiyatları da çok fazla değil. E, bu taşları alıp kullanabilirsiniz. Üzerinizde taşıyabilirsiniz. Veyahut da bunları alıp ticaretini de yapabilirsiniz. Ben Mehmet Deniz kardeşimin iletişim numarasını ve linkini, yani iletişim numarası değil, Instagram linkini bu videonun şeyini atacağım. Oradan Facebook'tan ve Instagram'dan kendisine ulaşabilirsiniz. İsterseniz kendisinden toplu olarak alın, ister sipariş verin, isterseniz tanışın kendisiyle. Ee, bu tamamen sizin görüşünüzdür. İşte görüyorsunuz rengarenk cıvıl cıvıl taşları burada kardeşlerimiz yapmışlar, işlemişler. Bakın şunun güzelliğine bakın bir. Çubuk ağıtı. Çok harika taşlar bunlar. Bu taşları yapan Mehmet Deniz kardeşimin Instagram linkini bu videonun açıklamasına yazacağım. Kendisine ulaşın ve bu taşları ben onun gibi çeviremiyorum elimde. Onun bu taşları nasıl çevirdiğini, nasıl stres attığını siz görün orada. Ee, hem güleceksiniz hem de takdir edeceksiniz. Çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık. Dediğimiz gibi e, ülkemizde taşlarla ilgili e, güzel gelişmeler oluyor. Bizim için taş ayrımı yok değerli arkadaşlar. İster kuvars olsun, ister akik olsun, ister kalsedon olsun, ister elmas olsun, ister yakut, ister zümrüt. Ülkemizle ilgili eğer bir faydamız olacaksa biz her zaman bu işin arkasındayız ve sizleri gücümüz yettiği kadar destekleyeceğiz ve sizlerin yaptığı güzel ürünleri kanalımızda yayınlayacağız. İnsanların sizlere ulaşmasını ve birbirinizin arasında fikir sahibi olmanızı e, sağlayacağız değerli arkadaşlar. Bu gördüğünüz ürünlerin ismi tablet tesbihtir. Bunlar bildiğiniz tesbihin tablet e, olanlarıdır. Arkadaşlarımız güzel tablet tesbihler yapmışlar.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz güzel şeyler yapıyoruz. İnşallah sizlere faydalı oluyoruzdur arkadaşlar. Gerçekten de bizler sizlerin e, bu konuda ileri gitmesi için elimizden geleni yapacağız. Hepinize selam gönderiyorum. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar.